Orhan Uğuroğlu, Ucube rejim geççek, AKP iktidarı geççek. Altılı yuvarlak masada demokrasiye ve milli egemenliğe dönüş kararı çıkınca kıskançlıktan çatladılar. Çünkü Cumhur İttifakı'nın dört parçası AKP, MHP, BBP ve Vatan liderleri bir masa etrafında toplanamıyor. Şu tartışmayı sonlandıralım. Zamların sorumlusu kim? Doğalgaz zamlarının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Elektrik zamlarının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Benzin ve LPG zamlarının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Çiftçinin traktörüne, kamyoncunun mazotuna yapılan zamların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Patates, soğan, kuru fasulye, un, yağ, peynir, zeytin zamlarının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Kırmızı ve beyaz et zamlarının sorumlusu Erdoğan'dır ama geçecek. Ekmek zammının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Simit zammının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Beyaz eşya zamlarının sorumlusu Erdoğan'dır ama geçecek. Televizyon zamlarının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Öğrencilerin internet fiyatlarındaki artışların sorumlusu Erdoğan'dır ama geçecek. Elbise ve ayakkabı zamlarının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Özel okul zamlarının sorumlusu, ulaşım zamlarının sorumlusu, çiftçinin tohumuna, gübresine yapılan zamlarının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Besicilerin samanına yapılan zamların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Kira artışlarının sorumlusu, damacana sularına yapılan zamların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Tüm zamların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Köprü, otoyol, tünel geçişlerine yapılan zamların sorumlusu Erdoğan'dır ama geçecek. Uçak biletlerine yapılan zamların sorumlusu, otel, motel, pansiyon, misafirhane, lojman fiyatlarına yapılan zamların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. Yüksek banka kredi faizlerinin sorumlusu, kredi kartlarının yüksek faizlerinin sorumlusu, hastane ücretlerindeki zamların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek. İlaç fiyatlarındaki zamların sorumlusu Erdoğan'dır ama geçecek. Devletin yüksek faizle borçlanmasının sorumlusu, devletin 560 milyar dolara ulaşan dış borcunun sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır ama geçecek.
2021 yılında 225.4 milyar dolar ihracat, 271.3 milyar dolar ithalat yaparak 45.9 milyar dolar açığın sorumlusu Erdoğan'dır ama geçecek. İşte bu yüzden Tarkan'ın Geçecek şarkısına çıldırıyorlar. Çünkü artık onlar da biliyorlar ki ilk seçimden sonra bu saltanatları geçecek. Medyaya zulüm, ifade özgürlüğünü baskılamak, ekonomik kriz, yolsuzluklar, usulsüzlükler, hırsızlıklar, beşli çete geçecek. Dış politikadaki çöküş, saraylardaki şatafat, fakirlik geçecek. İhalesiz peşkeşler, EYT haksızlıkları, işsizlik, enflasyon, ekmek, yaş kuyrukları, ucube tek adam rejimi geçecek. Liyakatsiz atamalar, 5 maaş alanlar, mülakat sınavı geçecek. 3600 sorunu geçecek. 15 Temmuz failleriyle swap anlaşmaları, Kanal İstanbul hayali, rantçılık, imar rantları, köşe dönme, Cumhur İttifakı, tek adam rejimi geçecek. AKP ve MHP koalisyonu geçecek. Kamu özel işbirliği projeleri geçecek. İşte bu yüzden Tarkan'ın Geçecek şarkısına çıldırıyorlar. Şimdi gelelim teşekkür faslına. Covid oldum, yazılarıma ara verdim ama artık iyileştim. Telefonla arayan, mail, SMS ve WhatsApp mesajlarıyla geçmiş olsun dileğinde bulunan eş, dost, okur ve aile fertlerime şükranlarımı sunarım. Geri dönüş yapamadıklarımdan özür diler, onlara ve tüm okurlarıma da şükranlarımı sunarım. Orhan Uğuroğlu.